Arkadaşlar bir videoda beraberiz. İyi videolar diliyorum. Videoya giriyorum. Ve kar yumrukluyorum.
Girdim. Oha. Şeyim.
Vay be.
Evet. Altın zırhı.
Sen karlı yerde misin?
Hayır. Abi çabuk onlar çık. Ben öbür server'a gir. Belki aynı serverda buluşabiliriz.
Nasıl çıkayım ki bu soruda?
Şey bu şekil.
Nasıl?
Ya bu şekil.
He tamam, dur bir dakika.
Bak 2 dakika var.
Tamam, ben hemen girerim. Evet arkadaşlar, şimdi aynı server'a girmeye çalıştık. Çalışıyoruz. Hemen one login yazayım. Hop! Oo, girdim.
DDD yaz.
Ne dedi?
Dur ben yazacağım bir dakika.
Yazdın mı?
Evet DDD. 2 dakika geldi mi sana da?
Sende Momo'da var mı Momo'da?
Bir dakika. F, C, M var mı? Bizde çünkü 1, 2, 3. Burak, T, H, G, M var mı?
Hayır. Game yani.
Fatih 1 var mı?
Dur, Fatih 1. Fatih 1. Fatih 1. Yok. Şey var mı? Size 123 yazdı mı?
26 var mı? Melisa Komodra.
Book Lover var mı? Book Lover. 123 yazdı. Yok. Bir dakika mı kaldı sizde?
Evet 1.30.
Aha.
Şimdi 1 dakika.
Bizde de öyle yaptı. Nasıl oluyor?
Köprü nerede köprü?
Ben köprüye gitmiyorum. Ay, köprüye gidiyorum. Tamam, çok yakınımdaymış.
Benim çok uzağım. Hemen ben şu pazara gideceğim. Kalk şurada pazar var ya, orada bir sürü kapı var.
Evet, pazar çok güzel.
Herkes ortaya giderken ben oraya.
30 saniye. Sizde?
Bize daha 1 dakika. Şimdi 30 saniye. Siz bizden 1 dakika önce mi önce başlayacak? 1 dakika önce de bitireceksiniz. Koş koş. Ötekilerden koş koş. Neyse 3 dakika.
5, 4, 3, 2, 1.
Başladınız mı siz? Biz de başlıyoruz. 1, 2, 3 ve go! Let's go canım. Ya bu benim ya. Öldüreceğim lan seni.
Kılıcım var altın hem de. Yerim hepinizi. Yiyeceğim. Aa, altın.
Güzel.
Iron pantolonum falan oldu. AS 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 oğlum sen bana mı?
Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve başladı. Yanlışlıkla elimden şey kaldırdım. Elimdeydi çünkü.
Öldürdüm öldürdüm vallahi öldürdüm adamı. Opakman aldı yazıyor.
Çakmam oldu, çok güzel.
Aldım adamı ya.
Şu adam benim. O adam benim.
Zorladım. Zorladım aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zorladım aldım vallahi adamı.
Evet, şu an aksiyon içerisindeyim. Bu map benim. Evet, öldüm.
Bayağı zorladım adamı. Onunla aynı map'teyiz ama karşılaşamadık.
Oh.
<laughs>
Neredesin ya sen?
Demin adamı müthiş bir şekilde kestim. Aha takım.
Geri kaç.
Takım değil, takım değil, takım değil.
Kaç. İnanamıyorum, öldüm.
Allah rahmet eylesin.
Of.
Dostlar sağ olsun. Tabi tabi. Gülmeyeyim komşuma, gelirim başıma.
Bir dakika. Ya o videoyu kesmeseydim ölmeyecektim ya. Ana içimde doldu adam. Steve. Geber. Seni öldüreceğim mal. Öküz. Aptal. Ya ilerletme beni. Ne kadar berbat bir bölümdeyim.
Evet arkadaşlar, şu an yemek yiyorum gördüğünüz üzere.
Bu elim çok kötü benim.
Hangi elin?
Bütün bir dakika var.
Hadi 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 hadi. Onu keseceğim arkadaşlar. Arkasından şey yapabilirdim aslında. Of ya.
Hayır, yeniden başlatıyor. Gitti.
Arkadaşlar.
Telefonum kapandı.
Ağlıyor şu an, video battı onun.
İki video battı hem de.
Şimdi ben şunu öldürmeye gidiyorum. Arkadaşlar. Evet o tarafa git, evet. Git git. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Ya dedim arkadaşlar.
Ha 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 ha. Çok pis güldüm değil mi? Keşke o adam bu yukarıda ölseydi. Neyse. Boş veriyoruz onların hepsini. Gidiyoruz kendi yolumuzla. Herkes kendi yoluna. Aa, Diamond çıkıyor. A, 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 a.
Diamond'ım var.
Senin kartın çıktı diye kapanmış.
Diamond'ım var. Diamond'ım var. Tamam. Sakin. Sakin beyler. Bu hep olabilir. Her şey olanaklıdır. Ölmememiz lazım beyler. İzleyenler, baylar bayanlar, merdivenden kayanlar varsa hepsini buradan tebrik ediyor. Kınıyorum. Hayır, şaka yaptım. Neyse. Burası ne? Adamlar bildiğin şey yapmışlar yani, labirent. Neyse boş ver. Telefonu. Leli ediyor.
Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın.
Aa! İki demir diyecektim de iki demirim yok muydu benim? Demir bulmamış mıydım? Demir bulmamış mıydım? Aa, bir daha gözlük çıksa. Gözlük çıksa. Dur, eşya lazım olmayanları atacağım. Ay çubuğ atma. Şunu at, şunu at, şunu, şunu, şunu. Şunu, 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 şunu at. Bir şunu at. Evet, tamam. Attım. Attım, attım, tuttum, tuttum, attım, tuttum, tuttum, attım. Evet, şu an demirlerim duruyor. Şuradan ne çıkmıştı? Ah, şunu alalım. İyi ki baktım, öyle olduk. Şimdi. Evet, şimdi öldürmemiz lazım. Aha, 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 aha. Şunu alayım. Kendi deathmatch'te lazım olabilir. Hadi, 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 hadi. Evet. Şu an çok heyecanlandım. Videomu sağmam lazım. Woohoo! Demin ne yaptığımı gördünüz mü? Evet, demir çıktı. Bir tane daha demirim yok muydu benim?
Benim
Kınıyorum. Kınıyorum. Map'i kınıyorum.
İnternetin şifresini istiyorum ben.
Aha. Seni kınıyorum. Benim şeye ihtiyacım var, crafting'e şu an arkadaşlar.
Acaba eti yere atsak, ondan sonra ona şey yapsak, üstüne de ateş yaksak bir şey olur mu?
Şimdi tekrar başlıyorum. Arkadaşlar Yağız'ı izleyenler gerçekten çok kusura bakmayın. Ağızlarına tükürdüklerimi telefonu yeniden başlattım.
Aşağıya atladı. <laughs> Salak ya.
Merhaba arkadaşlar, bir video daha beraberiz. Çok zorlu bir anlar yaşadım.
Evet.
İki video boşu boşuna kayboldu. Onun için hemen deathmatch'e bu sefer de deathmatch'te kalmak istiyorum. Karlı yer benim için.
Evet şimdi
Yine VIP'im. Yaşasın.
her zaman yine mi altın?
Evet.
Şimdi arkadaşlar ortaya gidip
Ortaya gitmeyi düşünmüyorum. Şu tepelerde çünkü chestler oluyor.
ortaya, evet benden öğren.
Kendim aynı yerdesin.
Hayır. Aa, deathmatch başlıyor.
Ben biraz da şunu şöyle ortaya doğru ilerleyeyim.
Evet, gördüğünüz gibi diamond kürek yapabiliyorduk. Tabi diamond kürekle vurmayacağız adamlara.
Türk var mı diyor. Ağzına sıçtım. Ay tabii abi tabii. Kusura bakma. Ya sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Allah Allah! Allah!
Kafayı yedi. Vallahi adamları yakmak isterim şimdi, herkes böyle dünya. Bu arada tek mi kaldım? Hey! Kimse var mı?
Bu sefer deathmatch'e kalacağım.
Galiba tek kaldım ya. Uuu, deathmatch'e tek kaldıysam çok zeki. Deathmatch'e tek kaldıysam.
Oo, burada bayağı armorlu olanlar var şu an gördüğünüz üzere. Şu sıra sırf armor.
Evet, tek kalmamışım. Bayağı bir kişiyle kalmışız yani.
Şu chest'i ben almak istiyorum.
Yak yak koçum yak. Yak oğlum. Yak. Clean up, clean up, clean up.
Başladı şu an. O chest benim. O chest benim. O chest benim. Kimse benim o chest'i benden alamaz. Ete ihtiyacım yok. Kaç!
Yaktım adamımızı. Şu anda yanıyor orada. Ölecek galiba. Evet, kazandım arkadaşlar, kazandım. Çok iyi oldu. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi oyunlar.
Evet arkadaşlar, şu an yukarı doğru çıkıyorum.